Şöyle bir algı oluşmasın. Tek aday nasıl olsa demek değildir. Buna kesinlikle katılmıyorum. Bakın altı yedi tane il başkanımız bu iftar vakti vatandaşlarımız buraya geldiler. Niye? Sayın İmamoğlu'na şunu söylüyorlar. Sayın İmamoğlu, biz illerimizde ki Kayseri'de dahil yüksek bir oranda katılım sağlayacağız. Çünkü biz Cumhurbaşkanımızı seçiyoruz arkadaşlar. Cumhurbaşkanımızı seçeceğiz. Verdiğimiz oylar sadece bir aday değil. Yarın tarihe damga vuracak bir oy kullanacağız. Bu aday değil, Cumhurbaşkanı. O yüzden oy kullanacak herkes gururla şunu söyleyebilecek. Sayın İmamoğlu inşallah Cumhurbaşkanı koltuğuna oturdu. Evet, seçilmesinde ben de bir oy verdim. Bir oy ne demek değildir, bir oy çok şey demektir diyeceğiz arkadaşlar.
Adaletten ayrıldıkları için memleketin bereketini kaçırıyorlar. O nedenle Kayseri'de de, ülkenin dört bir yanında da, Orta Anadolu'dan güneye, kuzeye, doğuya, batıya herkes bereketsizlikten şikayetçi değil mi? Yoksullar da zenginler de aynı şeyi söylemiyor mu? Elimizdeki paranın bereketi kaçtı diyorlar. Çözüm nedir? Vallahi tek bir çözüm var sevgili hemşehrilerim. Memleketin bereketini kaçıranları önümüzdeki seçimde evine göndereceğiz. Evine göndereceğiz. Alamamaktan şikayet etmiyorlar mı? İktidar olduğumuzda işte tam da bu uyumsuzluğu gidereceğiz. Uzman arkadaşlarımız hem iş dünyasının istihdam yaratmasını hem de gençlerimizin hak ettikleri maaşları kazanmalarını sağlayacak projelere hep birlikte çalışıyoruz. Partimizin bütün dinamik uzmanlarıyla çalışıyoruz. Örneğin emlak sanayi modeli projemizle yüksek arz ve bütün Türkiye'de sanayimiz devamlı patinaj çekiyor.
İhracatçımız rekabet gücünü yitirmiş, sağlayabiliriz. Önümüzdeki süreçte bütün projelerimizi işte tek tek milletimizle paylaşacağız. Ve o zaman herkes icraatçı ve halkçı bir iktidarın ülkemizi nasıl geliştirip güçlendireceğini görecek ve anlayacak. İcraatçı karakterimizle bu ülkenin ekonomisine büyük bir güç ve ivme kazandıracağız. Halkçı karakterimizle sosyal adalet ve refahta milletimize çağ atlatacağız. Ama şunu hiçbir zaman yapmayacağız. Milletimizin en çok çektiği şey ne diyor? Her şeyi ben bilirim diyor, öyle değil mi? Ben ne dersem o olur, öyle değil mi? Böyle bir şey olabilir mi? Biz demeyeceğiz. Bu kibirli anlayışı, bu akıl dışı anlayışı devletimiz uygulamalarından ve hafızasından hep birlikte söküp atacağız. Tek adamlığın, partizanlığın, bırakın kendisini, gölgesi bile değmeyecek bu devlete, bu canım Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne. Bu söylediklerim, sevgili hemşehrilerim, bu söylediklerim, bu söylediklerim temelsiz, kanıtsız, soyut vaatler değildir. Ben